Sanayicilerin önemli sorunlarının başında gelen ara eleman olarak adlandırılan personel sorunu Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nde 2021 yılında kurulan lise düzeyindeki teknik kolejle çözülüyor. Antalya Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü'ne ait özel okul statüsündeki kolej, 2023 yılında hayatını kaybeden Antalya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı da olan Antalya Organize Sanayi Bölgesi Başkanı Ali Bahar'ın projesi olarak hayata geçti. Staj ve gelecek garantili, ücretsiz mesleki eğitim verilen teknik kolej bu yıl ilk mezunlarını veriyor. Toplam 1014 öğrencisi bulunan Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji'nden mezun olan 254 öğrenciden 60'ı üniversite tercihi yaparken 194'ü ise organize sanayi bölgelerindeki fabrikalarda stajla başladıkları mesleklerine kadrolu çalışan olarak devam edecek. Bu yıl mezun olan 254 öğrencinin ise 23'ü kızlardan oluşuyor. Erkek işi olarak nitelendirilen bu mesleklere yönelik eğitim verilen kolejde her yıl kız öğrenci başvuruları artıyor. Ali Bahar Antalya OSB Teknik Koleji'nin Antalya'daki sanayiciler olarak en önemli projeleri olduğunu belirten Hasan Ali Gönen, okulun doğuşuyla ilgili bilgi verdi.
Ben üç tane sihirli kelime söyleyeceğim. Bir tanesi bilim, akıl ve vizyon. Bilimin ışığında akıl ve vizyon koyulan her proje başarılı olur. Ali Bahar Teknik Koleji de böyle bir proje. Çok başarılı olduğumuza inanıyoruz. Özgün bir proje.
Mezun olmaya hazırlanan ve organize sanayi bölgesindeki fabrikalarda staj yapan kız öğrencilerden makine bölümünde okuyan Helin Karaca, CNC ve plastik enjeksiyon makineleri kullandığını belirtti.
Kalıp öğreniyoruz. Kalıbın nasıl yapıldığını, neyden yapıldığını hepsini öğrendim. Bu okula başladığımda aslında böyle bir düşüncem yoktu. Hemşire olmak istiyordum aslında.